Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar herkese. Biz bugün temizlik yapıyoruz. Kızım camları siliyor. Ben bir şey yaptım yok da ben de getir götür işlerine bakıyorum biraz. Herkesin temizliği yapıldı bitti. Biz bugün yapıyoruz. Yapma dedim aslında, bizimki çok kirli değildi ya. Gene de duramadı. Bizim camlar 15 günde bir siliniyor çünkü gerek yok aslında da. İşte az bir şey yağmur değince leke oluyor. Bir de bir evimiz bizim yol kenarında, arabalar sürekli tozu. Bahçe de var, onun da tozu oluyor tabii. Onun için çok sık siliyoruz. Çok yaşa. Hı, alerji.
Alerjim valla. İlacımı içmedim.
Vallahi ben de dün işte yaprak şey yapmıştım, onu bidona koydum. Bastırdım bidona. Ondan biraz bahçede uğraştım sabah sabah. Otunu aldım bahçene. Hemen yağmurdan otlanmış. Almazsan onu baş edemezsin sonra. Biraz onlarla oyalandım. Bugün dışarıyı da süpüremedim valla. Süpürgem kırıldı. <laughs> Babam süpürge alacaktı ya. Dışarı süpürgesi yani, ev süpürgesi değil.
Nasıl kırıldı?
Hı?
Nasıl kırıldı ki o?
Vallahi sapı plastikti ya onun. Nasıl kırıldı? Ben çok kullanıyorum süpürge. Sağa sola öyle süpürgeyle geziyorum.
Şuraya bak.
Akız Hanım yakın olsaydı bir tane alırdım onda. Onun güzel süpürgeleri var. Bizim burada öyle süpürgeleri bile daha değişiğini parayla satıyorlar pazarda. Pazara da baktım da göremedim. O kadın geçen sene vardı, bu sene yok. Bizim ev bahçeli olduğu için çok süpürge kullanıyoruz. Çünkü çok dışarı yok. Bir de ben çok süpürüyorum her tarafı. Maşallah belediyeyi hiç aratmıyorum. Her tarafı süpürüyorum.
Vallahi bu sene üzüm şeyimiz ya, çubuklarımız güzel değil. Soğuk vurdu önce, sonra da biraz böyle yeşerik gibi oldu. Eşim kükürt atmış, fazla mı atmış, ne yapmış? Yapraklar kıvrıştı hepsi de. Yoksa buranın yaprağı çok güzel oluyordu. Baksana cılız cılız hiç. Hep de kıvrışık yapraklar bir şey olmuş. Buruşuk buruşuk. İlacımı çok atmış, yanlış mı atmış bilmiyorum vallahi, ben anlamadım. Güzel oldu. Ben cam silinmeyince temizlik yapıldığını görmüyorum. Cam illaki silinmesi lazım. Kırmızı noktam. Kendim silemiyorum ama eskiden ben de çok silerdim kendim. Onun için kızlarımı da öyle alıştırdım ya. Temizlik yapıldığı cam kapı silmezsen nereden belli olacak?
Yani bulaşık toplamaktan mı belli olacak? Bulaşık falan onlar rutin işler zaten.
Bulaşık klasik işler. Mecbur yıkadı, yediğini.
Ay düşüyordum.
<laughs>
Bacağım boşluğa geldi.
Yeter yeter, fazla uğraşma. Yarın bayramda sonra gene sileceksin. Neyse daha sonra görüşelim. Şöyle perdemiz de yıkandı, camlarımız silindi. Tertemiz oldu mis gibi.
Neyse daha sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, ben yaprak sarıyorum. Bayrama hazırlık. Temizliği de yaptık. Bitti. Bitti yani. İşte böyle akşama kadar uğraştık. Sabah saat 8'den 5'e kadar. Aralıksız oturmadan. Allah güle güle kirletmeyi nasip etsin herkese. Burada herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Mutlu, mesut, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu kurban bayramlar geçirmelerini diliyorum. Herkesin kurban bayramını kutluyorum buradan. Mübarek olsun.
Yoruldum vallahi.
Yorulduk.
Çok yoruldum.
Yaprak da sıkıcı. Gerçi ben severim yaprak sarmayı da biraz yoruldum bugün. Ben pek fazla bir şey yapmadım ama ayakta dolana dolana.
Aslında yarın sarsaydık yaprağı da.
Yok ya. Yarın da başka bir şey yaparım.
Yarın da işimiz çok. Mezara gideriz. Çocuk kaybolmuş. 4 yaşında mı? <clears throat> Neyse benim bu yaprak bitmez. Çünkü çok uzun sürmesin. Zaten izleyen yok. 15 dakika, 10 dakikalık, 15 dakikalık videom bile izlenmiyor yani.
Bir saat çekenler var.
Evet. Bir saat, bir saatten fazla. Sanki onlar atam mı parçalıyor? Bulaşık yalaşık çekiyorlar işte. Adamlar tutturmuş.
Yine de izleyenlere teşekkür ederiz.
Tabii canım, izleyenlere zaten lafım yok. <laughs> İzlemeyenlere diyorum. Sağ olsunlar. Bazıları çok destekliyorlar beni de. Çünkü kimse böyle 15 bin, 20 bin, 30 bin, 50 bin aboneyle kanal açmadı. Herkes sıfırdan başladı benim gibi. Herkes birazcık empati yapmasını istiyorum. Büyük kanallar hiç destek çıkmıyorlar. Tenezzül edip de yani ne yorum ne de abone. Tabii ki Akkız Hanım'ı ayrı bir kefeye koyuyorum. Akkız Hanım benim için özel. Burada selam olsun ona. Bayramı mübarek olsun. Mustafa'nın da dün doğum günüydü. Doğum günü kutlu olsun Mustafa'nın. Necla Hiran'ın da seninle beraber Eylül'ün 4'ü.
Biz beraber kutlarız.
Gitsek de orada mı kutlasak, ne yapsak? Onlar buraya mı gelse?
Olabilir. Bekleriz.
Başak Burcu ikisi de. Rümeysa'ya da selam olsun. Onu da öpüyorum. Herkesin bayramını kutluyorum. Mesule'nin, Mustafa abinin.
Videomuzu burada sonlandıralım. Hayırlı bayramlar dileyelim herkese. Kanalımızda kalın, abone olun lütfen. Kanalımı izleyin. Herkese teşekkür ediyorum. Bayramınız mübarek olsun. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.